İpek Hanım, firmaların dijital dönüşüm sürecinde sizce yaşanan en büyük zorluk nedir?
Yaşanan en büyük zorluk firma yönetiminin ya da yöneticilerinin bu süreci sadece teknolojik ya da teknik bir dönüşüm süreci olarak görmeleri. İnsan kaynağını hesaba katmamaları. Oysa ki süreci yürüten insan, süreçten etkilenecek olan insan. Örneğin alt kademede çalışanlar, yani iş yapıcılar, işimi kaybeder miyim diye korkuyor. Orta kademe ya da üst kademe yöneticiler ise kontrolü kaybeder miyim diye korkuyor. Çünkü bir önceki sisteme adaptelerdi, şimdikine değil. Süreç içerisinde de şöyle sorunlar da çıkabiliyor. Projeyi yöneten ekip hem normal işleri hem de yanında projeyle ilgili çalışmaları da devam ediyor. Bu da büyük bir iş yükü ve motivasyon kaybı yaratabiliyor süreç içerisinde. Tüm bunlar da dijitalleşme sürecinin kesilmesine ya da çok yavaşlamasına sebep oluyor. Ekiplerde yorgunluk ve bezginlik de olabiliyor.